Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım hafta sonunuz çok güzel geçmiştir. Şöyle güzelce dinlenmişsinizdir ve kendinizi yeni bir haftaya hazırlamışsınızdır. Bu videoda pazartesi gününü konuşacağız ama biliyorsunuz her yeni haftaya başlarken ilk önce hafta geneliyle ilgili size şöyle özet bilgiler veriyorum ki siz de bu bilgileri kullanarak aslında haftanızı daha iyi planlayabilirsiniz. Bu sebeple ilk önce buraya bir bakalım istiyorum. Nasıl bir haftaya başlıyoruz? Şöyle çok özetle anlatmak gerekirse biraz yoğun bir hafta, onu söylemem lazım. Özellikle bence birinci sıradaki olan konu astrolojik anlamda bu haftaya böyle damga vuracak olan Plüton'un durağan enerjisi. Pazartesi, salı çok aktif bir şekilde ama haftanın diğer günlerinde de parça parça devam eden bir enerjiden bahsediyoruz. Özellikle dünya genelinde toplumları etkileyecek bir enerjiden bahsediyoruz. Bu nedenle böyle toplumsal bir takım olayların artmasını bekleyebiliriz. Evet, bir gezegenin durağan pozisyonu zaten bir takım karmik enerjileri de anlatır bize ki Plüton değişim dönüşüm gezegeni. Dolayısıyla burada bir takım krizleri de görebiliriz aslında hafta boyunca. Bireysel hayatlarımız için bu ne anlama geliyor? Şöyle açıklayabilirim belki de yine bireysel hayatlarımızda artık değiştirmek istediğimiz bir takım konular, belki de artık bize hizmet etmeyen ama bir şekilde böyle bağımlılık gibi bir şey geliştirdiğimiz bir takım konular. İşte bunlardan kurtulmak için bakın bu enerjiyi çok güzel kullanabiliriz. Bu konulardan kurtulmak ve artık yeni bir ben oluşturmak için aslında doğru adımlar atmak, orada önemli kararlar almak için doğru bir enerji çalışacak sevgili dostlarım. O nedenle hani eğer siz de diyorsanız ki evet ben yeni bir ben yaratma vaktim geldi artık, ben bununla alakalı adımları atmak istiyorum. Bunun için en iyi zaman bakıyorum. İşte bakın pazartesi, salı özellikle önereceğim. İki gün hafta geneli için ama yine de öneririm sevgili dostlarım. Peki Plüton'un dışında başka neler var? Bu haftayla alakalı aslında gökyüzü çok yoğun. Şöyle gün gün gidecek olursam pazartesi Plüton durağan pozisyonunda dediğim gibi Ay Yengeç burcunda, ailevi konular vesaire ön planda olabilir. Bu haftanın en iyi günlerinden bir tanesi bu arada pazartesi günü. O yüzden iyice hani böyle faydalanalım, e, olabildiğince iyi kullanalım derim sevgili dostlar. Ayın ay düğümleriyle, Mars'la, Jüpiter'le güzel etkileşimleri olacak. Birazdan daha detaylı konuşacağız. Pazartesi gününü salıya geldiğimizde ise burada Venüs bu sefer başrole çıkıyor. Çünkü e, burç değiştiriyor. Yönetici olduğu terazi burcuna geçeceği için burada Venüs çok güçlü. E, bu geçiş mutlaka öncelikle şunu söylemem lazım. Finansal piyasalara bence yansıma yapacaktır.
Ee, özellikle jenerasyon gezegenlerle hemen geçer geçmez salı, çarşamba bunları göreceğiz. Hafta genelinde hatta bu etkiyi göreceğiz salıdan itibaren. Ee, Neptün, Uranüs, Plüton e, bu jenerasyon gezegenlerle önemli kontakları olacak Venüs'ün. O nedenle piyasaları şöyle iyi izleyelim. Bu hafta önemli bir hafta, ekonomikle alakalı, ekonomiyle ilgili konular için böyle özetleyeyim dostlar. Şimdi şöyle salı ile ilgili şunu söylemem lazım. Ee, günün ilk yarısında ay boşlukta, on üç kırk altıya kadar ay boşlukta olacağı için çok önemli işlerinizi günün ikinci yarısına denk getirirseniz çok daha iyi olur. Günün ikinci yarısı oldukça bu arada güzel görünüyor. Orada ayın da güzel kontakları var. Ay, Venüs, Neptün, Plüton arasında güzel bir mistik dörtgen bir açı kalıbı e, kuruluyor. E, gerçekten e, güzel bir enerji, mutlaka kullanalım dostlar. Bu haftanın geneli için pazartesi ve salı gününün ikinci yarısını ben öneriyorum. En iyi, e, göksel anlamda en iyi zaman dilimi e, böyle görünüyor sevgili dostlar. Çünkü çarşambadan itibaren biraz daha zorlayıcı etkileri görmeye başlıyoruz gökyüzünde. Mesela çarşambaya bakacak olursak Ay Merkür karesi, Ay Mars karesi hem iletişim açısından zorlayıcı etkiler var, hem böyle hareket etmemiz için bir şey yapmak isteriz, birçok engelle karşılaşabiliriz. Daha gergin olabiliriz, çatışmalı bir enerji ön planda çalışabilir. Çarşamba biraz böyle bir çatışmalı bir güne benziyor dostlar. Perşembeye baktığımızda ise bakın Perşembe ay bütün gün boşlukta dostlar. Sabah sekizden e, yuvarlayarak söylüyorum akşam dokuza kadar. O nedenle çok önemli işiniz varsa, özellikle yeni e, bir şeye başlıyorsanız ve bu hafta e, Perşembeye denk geliyorsa, elinizdeyse eğer bunu değiştirmek, e, değiştirin derim. Perşembeye bu yeni olan bir başlangıcı Perşembeye denk getirmemeye çalışın dostlar. Ha, en iyi zaman tekrar söyleyeyim pazartesi günü, salı günü, öğleden sonrası, akşam saatleri. Ama ne olursa olsun bakın Perşembe bütün gün ay boşlukta. Orada Perşembe günü başlattığınız işlerde çeşitli gecikmeler, yanlış anlaşılmalar, eksik iletişim, onun dışında bir takım engellerin çıkması, beklediğiniz gibi ilerlememesi oradaki işlerin, bütün bunlar mümkün görünüyor sevgili dostlarım. Perşembe günü ayrıca bunun dışında da çok yoğun çalışan bir enerji var. Güneş Spika yıldızıyla beraber aslında Spika oldukça şans getiren güzel bir yıldız. Hatta ünlü kişileri de anlattığı için e, burada Perşembe günü mesela böyle bir gündem e, bekleyebiliriz aslında. Ünlü personalarla alakalı, ünlü kişilerle ilgili önemli e, konular, gündemler oluşabilir. Bunu söyleyebilirim. Fakat hani normalde Spika çok olumlu bir yıldızken Güneş'in orada e, Jüpiter'le ve Şiron'la olan da zorlayıcı açıyla beraber E, ne yazık ki bu sefer olumlu, çok olumlu çalışmayabilir. E, o nedenle Perşembe günü dediğim gibi çok e, biraz böyle biraz daha sakin kalmamız gereken e, bir e, güne benziyor Perşembe günü. Halbuki diğer taraftan da Perşembe günü aslında Mars'ın ay düğümleriyle çok olumlu açısı var. Normalde hani böyle bir güne denk gelmese Mars'ın bu konumu, kesinlikle bakın başlattı, başlatacağınız işleri böyle bir güne denk getirin derdim açıkçası. Çünkü Mars harekete geç demektir. Fakat dediğim gibi ne yazık ki tek bir açıya bakarak burada yorum yapmak eksik kalabilir. Gökyüzünün geneline baktığımızda burada Mars bizi çok gaza getirebilir aslında, çok harekete geçirebilir ama e, Güneşin pozisyonu, ayın boşlukta olması, akşam saatlerde mesela e, ayın e, orada e, Neptün ve Plüton'la bir yod açı kalıbını oluşturması vesaire, bütün bunlar e, toplamında aslında Perşembe'nin oldukça e, zorlayıcı enerjilerle e, dolu e, olacağını bize gösteriyor sevgili dostlar. Cuma gününe geldiğimizde ise Güneş, Jüpiter ve Şiron arasındaki tek kare açı kalıbı netleşecek. Burada sağlıkla ilgili, kariyer, iş kariyer konularıyla ilgili, e, parasal konularla ilgili, finans, ekonomi, e, otorite figürleri, otorite, hayatımızdaki otorite kimse onlarla çatışma, bir takım travmatik olaylar, bütün bunlar söz konusu olabilir sevgili dostlarım. Bununla beraber şöyle bir hafta sonuna da şöyle kısaca bakacak olursak, hafta sonu aslında fena bir hafta sonu gibi görünmüyor. Ee, mesela cumartesi günü Ay, Mars, e, akabinde akşama doğru mesela Ay Jüpiter sekstil açıları e, vesaire mevcut. Ha mesela bakın harekete geçmek için e, cumartesiyi önerebilirim. Ayın Mars'la güzel bir etkileşimi varken Mars'ın da Ay düğümleriyle hala o e, güzel destekleyici açısı da devam ediyor olacağı için, hatta Jüpiter'in de desteği var. Gerçekten bir şeyleri böyle başlatmak, harekete geçmek için doğru bir zaman arıyorsunuz. Mesela cumartesi günü, yani ne kadar hafta sonuna denk gelse de yine de öneririm sevgili dostlarım. Pazar gününe baktığımızda Ay Terazi burcunda, e, yine e, işte Venüs kavuşumuna doğru gidecek. Fena bir gün değil, keyifli bir gün e, gibi görünüyor pazar günü de. Evet, hafta geneliyle ilgili bunları söyleyebilirim. Pazartesi, salı günün e, ikinci yarısı e, haftanın en iyi zamanları. E, Keza aynı şekilde hafta sonu da gayet e, güzel bir gökyüzü var. E, Çarşamba günü, salının ilk yarısı, çarşamba günü, özellikle perşembe günü ve cuma günü buralar biraz daha zorlayıcı enerjiler ön planda olabileceği için buralarda biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Ve şimdi biraz gelin pazartesiye bir bakalım şöyle tam olarak haftaya nasıl bir başlangıç yapıyoruz, biraz bunu konuşalım.
Ve her zaman olduğu gibi gelin önce numerolojiyle başlamış olalım. on üç Ekim'i konuşuyoruz. on üç on iki bin yirmi beş tarihi karşımıza beş sayısını çıkartıyor ki beş sayısının arka planında aslında e, Venüsyen bir enerji çalışacağı için ikili ilişkiler e, daha böyle bir ön planda olabilir bu pazartesi günü. Bununla beraber adalet gibi, özgürleşme gibi mesela e, temalar e, önem kazanabilir e, pazartesi günü. E, neler söyleyebilirim başka? Aslında e, daha böyle meraklı bir ruh hali e, belki de olabilir. Böyle bir şey verebilir. Yeni şeyler öğrenmek için e, bir takım adımlar atabiliriz. E, bunlar da söz konusu olabilir. Ve astrolojik anlamda bakacak olursak Plüto'dan zaten bahsettim. Plüto durağan pozisyonda, Salı da öyle olacak. E, bunu konuştuk. Hani hayatımızdaki değişim dönüşüm enerjisini hangi alanda e, kullanmak istiyoruz? E, bireysel hayatlarımızda biz neyi değiştirmek istiyoruz? Acaba böyle konularımız var mı? Hani e, böyle bağımlılık geliştirdiğimiz, aslında bize hiç hizmet etmeyen, belki de zarar bile veren ve bunlardan, bu prangalardan artık kurtulmamız gereken e, ama işte doğru zamanı ya da tam olarak ne yapmamız gerektiğini bilmediğimiz ya da belki de cesaret edemediğimiz konular varsa işte bakın bu pazartesi günü gökyüzündeki bu Plüto ile beraber ve haftanın genelinde, çünkü Plüto pazartesi ve salı duran pozisyonda, sonra da düz harekete dönüyor. Dolayısıyla burada artık e, bu enerji aktifleşiyor dostlar. Burada işte artık o cesareti bulabiliriz, o kararlar alabiliriz. E, bireysel hayatlarımızda da o değişim dönüşüm enerjisini çalıştırmaya başlayabiliriz sevgili dostlarım. Ay'a baktığımızda Ay Yengeç Burcu'nda ailevi e, konular, aile büyükleri, çocuklar, e, yaşadığımız ev, yuva, e, kardeşler vesaire, bu tarz konular e, önemli olacaktır gün genelinde ve ayın burada çok olumlu açıları var. Sabah saatlerde hemen e, ay ay düğümleriyle destekleyici açıda. Dolayısıyla pazartesi sabah e, güne erken başlayayım, başlayalım e, derim, öneririm dostlar. Erken kalkan gerçekten yol alır bu pazartesi günü ve haftaya güzel bir başlangıç yapmış olur. Mars'ın da desteği söz konusu. Ay Mars üçgen açısıyla beraber harekete geçmek için yine bizi çok destekleyen bir enerji çalışıyor olacak gökyüzünde. Özellikle sabah saatleri çok kıymetli bu anlamda. O yüzden erken kalkalım. E, bu hafta e, neler yapmak istiyoruz, ne, neye niyet ettiysek hemen işe koyulalım, hemen yola çıkalım, adımlarımızı atalım derim açıkçası. Hiç böyle engellere takılmadan çok hızlı bir şekilde yol almamız mümkün çünkü bu pazartesi özellikle sabah saatleri, ama günün genelinde de zaten e, yine bu enerji devam ediyor olacak sevgili dostlarım.
Akşama doğru birazcık bazı zorluklar karşımıza çıkabilir. Burada ay güneş çünkü karesi artık kendini göstermeye başlayacak. Akşama doğru bir takım engeller belki de karşımıza çıkabilir. Şimdi o engelleri aşmak için bir tık daha fazla belki mücadele etmemiz gerekebilir. Ama daha da ilerleyen saatlerde, gece saatlerde ayın Jüpiter'le kavuşumu söz konusu. Çok güzel bir enerji, şifa enerjisidir aslında. Her anlamda şifa diyebiliriz aslında. Bu fiziksel şifa olarak düşünmeyelim sadece ki bu anlama da geliyor. Bedensel bir rahatsızlığımız, hastalığımız varsa şifa enerjisi çok güzel çalışıyor gece saatlerde. Ama ruhsal anlamda da öyle. Ya da hayatımızdaki diğer konular, ikili ilişkiler belki de, belki de işle ilgili konular vesaire. Burada çok güzel destekleyici bir enerji çalışmaya başlıyor akşam saatlerde ve gece saatlerde, bilginiz olsun. Evet, on üç Ekim Pazartesi gününü konuştuk. Ee, sadece pazartesi değil, haftanın genelini de konuştuk. Umarım e, bu yeni haftaya başlarken e, özellikle yeni başlangıç yapacağınız bu pazartesi günü sizin için çok güzel geçer. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu pazartesinin en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman sevgili dostlarım sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle. Bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak Instagram hesabımda paylaşıyorum ve bu pazartesiye özel hissi siz de almak isterseniz eğer o postun altında yorumlar kısmında evet yazmayı unutmayın. Böylece bu pazartesiye özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.